Arkadaşlar şu anda bu gördüğünüz şey yapacağız.
Yangına müdahale Ne yapalım, bizim gece gündüz helikopterimiz yok mu?
Yapacağız arkadaşlar.
O sebeple sabaha kadar bekliyoruz.
Hemen geçelim. Arkadaşlar ihtiyacımız olan malzemeler bunlar.
Evet, ne demek? Ben ne diyorum ama? Allah bir daha bu ülkeye bu zevali vermesin diye dua ediyorum ama başka da dua daha etmiyorum ben.
Var arkadaşlar, ihtiyacımız olan malzemeler bunlar.
Allah bu ülkenin başından bu A K P'yi alsın götürsün.
Hadi şimdi geçelim. Arkadaşlar şimdi henüz böyle olduğum için özür dilerim.
Özellikle siz uyumayın ne olur. Etrafınızda göz kulak olun.
Hava çok sıcak.
Yanlış hareketler yapanlara lütfen ikaz edin.
Şimdi arkadaşlar yapacağımız ilk başlık, bakın gördüğünüz gibi bakın böyle, şunu böyle bakın.
Topraklarımıza sahip çıkalım. Doğamıza sahip çıkalım. Biz bu coğrafyayı gelecek nesillerden emanet aldık. Ama iktidarın bu aymazlığı bu şekilde devam ederse önümüzdeki yıl ve ondan sonraki yıllarda bu travmayı, bu dramı, bu acıyı maalesef yaşamak
Gördüğünüz gibi şöyle ana
Zaten yanacak bir
mecburiyetinde kalabiliriz.
olmadı ya.
yerde kalmayacak bu gidişle. Sayın Çömez, çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Katıldığınız için, değerli fikirlerinizi aktardığınız için
Fenerbahçe ile ala hiç alakası yok.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
kolaylıklar diliyoruz.
Öylesine yaptım.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Bakın
Sağ olun efendim.
İyi
şimdi
Hoşça kalın.
geceler.
onu öyle yaptık böyle.
Saygılar. Teşekkürler.
Yani ne konuşursak konuşalım, e, sistematik olarak sanki e, bilinçli olarak yok edilmeye çalışılan bir Türkiye ve e, halkı, insanı var.
Şimdi bundan biraz daha yapacağız. Yine üç tane aldım.
Çok üzüntü verici. Aslında hepsi önlenebilir. Yani çiftçinin derdi ayrı, e, ormancının derdi ayrı, halkın, tüketicinin, öğrencinin, ev kadınının, sanayicinin, herkesin derdi ayrı.
Bakın şimdi arkadaşlar bunları böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi yine şundan iki tane alıyorum.
Yapılabilecek her şey yapılabilir. Bunca sene nasıl yapıldı?
Üç tane alıyorum.
Evet, her şey belki mükemmel değildi ama biz hiç bu kadar kötü bir duruma düşmedik. Artık e, umutlar da bu anlamda çok azalmış durumda.
Profil fotoğrafımın adayı
Çömez'in çağrısı çok doğru. Biz kendi kendimizi korumak, birbirimize sahip çıkmak ve ülkemize e, gözümüz gibi bakmak durumundayız.
var. Bu da kamerayı tutsun.
Yani her şeyden sorumluyuz aslında. Yolda giderken e, işte yanıcı bir tütün maddesi kenara atılmamalı, piknik yapanlar uyarılmalı.
Heh. Kamerayı tutsun bu da. Ana.
Biz bize sahip çıkacağız. Bunun başka bir yolu kalmadı. Çünkü Erkan Baş söylemişti ya, artık devlet yok, artık halk var.
Arkadaşlar şimdi
Sadece halk kendine sahip çıkabilir diye. Var mı ekleyeceğim şey sevgili Ersin Eroğlu?
Çok teşekkür ederim hem sana hem izleyicilerimize.
bunu da böyle yaptık.
Biz çok teşekkür ederiz. Yine e, çok değerli röportajlarınla geldin, bilgilerinle geldin bize. Sana da kolaylıklar dileriz. Çok teşekkürler. Bu akşamlık bizden bu kadar efendim. Bizden hemen sonra sevgili Evren Özalkuş sizlerle birlikte olacak. Günün yoğun gündemini sizlere aktaracak. Görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Bakın son iki tane kaldı. Arkadaşlar hemen onlardan bir tane yapıp geliyorum. Yaptık arkadaşlar.
Alarko'dan Alarko'ya geçin, kışın olduğu gibi yazın da rahat edin.
Şimdi şunu da yine koyalım. Sonuncusu.
Hayatım şu arabayı satacağız ya. İlana koymak için de mi para vereceğiz?
Sonuncusu. Ve son. Son an.
İlan ver.
Yaptık. Bayağı iyi değil mi arkadaşlar?
Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L. Ne oldu?
Hadi şimdi arkadaşlar.
Trivago'ya bakmadın mı? Ben dört bin iki yüze buldum.
Bununla geçip hemen fotoğraflarını göstereceğim size arkadaşlar.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin. Trivago'ya bakmamış. Otel mi? Trivago.
Hadi geçiyorum. Bir, iki,